Bilim insanları Çin'in güneyindeki yarasalarda gizlendiği keşfedilen bir virüsün insanlara bulaşma potansiyeli olan 5 tehlikeli virüsten biri olduğunu söyledi. BTSY2 olarak adlandırılan virüsün COVID-19'a neden olan virüs olan SARS-CoV-2 ile yakın akraba olduğu açıklandı. Araştırmacılar Çin'in Yunnan eyaletindeki yarasalarda bulunan insanlar veya çiftlik hayvanları için bulaşıcı olma olasılığı olan BTSY2 hakkında uyarıda bulundu. Çalışmanın yazarları yaptıkları açıklamada hem SARS-CoV-2 hem de SARS-CoV'la yakından ilişkili insanlar veya çiftlik hayvanları için bulaşıcı olması muhtemel yeni 5 virüs türü belirledik. Bunlardan en endişe vereni ise BTSY2 adlı virüstür. Çalışmamız yarasa virüslerinin türler arası bulaşmasının ve bu hayvanların virüs oluşumu üzerindeki etkilerini vurgulamaktadır denildi. Araştırmacılar endişe verici bir şekilde aynı anda tek bir yarasayı enfekte eden çok sayıda virüsün bulunduğunu kaydetti.